Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Aydın Kuşadası'ndan devam ediyor efendim. Özellikle pandemi sonrası kafamızı dinlemek için tatil bölgelerine akın ettik. Akın ettik ama burada akşamları, akşam yemeklerini, öğle yemeklerini burada yiyebileceğiniz çok güzel bir balık restoranına konuk olduk efendim. Enerjik bir kadın girişimcimiz var, Nursen Saka. Önce kendisini dinleyeceğiz. Daha sonra da mutfakta neler pişiyor, burada hangi lezzetlere, hangi mutfağa ev sahipliği yapılıyor kendisinden dinleyeceğiz efendim. Buyurun izliyoruz. Nursen Saka, öncelikle bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Programımıza da hoş geldiniz diyoruz efendim.
Teşekkür ederiz. Siz de bizlere hoş geldiniz. Buralara sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Öncelikle ben biraz Nursen Saka kimdir? Özellikle bu genç kadın girişimcimizi tanımak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz için geldiklerinde burada sizinle muhatap olacaklar. Önce sizleri tanıyalım. Daha sonra da lezzetlerimize geleceğiz elbet.
Ben burayı 2,5 sene önce açtım. Ama daha önce aileden gelen burada yaşadığımızdan kaynaklı balık sektöründeyiz. Burası zaten denizcilikle ön planda bir yer. Burada aile ve kadınların daha çok gelebileceği bir yer olsun istedim açıkçası. Erkekler buna alınabilir. <laughs>
Normalde hep alışığızdır ya, geldiğimiz zaman işte M tarzı, restoran tarzı yerlerde erkeklik çoğunlukta olur ama burada hanımlar çoğunlukta.
Evet, hanımların daha çok gelebileceği, kız kıza hadi kızlar gidebilelim.
Öncelikle konsepte değinelim. Madem rahat ve ferah dedik. Pandemi öncesi biliyorsunuz bir süreç vardı. Fakat eski normale dönemeyeceğimiz için şu an normalleşme sürecinde gerek personelleriniz için gerek müşterileriniz için aldığınız önlemlerden biraz izleyicilerimize bahsetmek istiyorum.
Ya bizim mekanımız şu an Kuşadası'nda kapalı veya açık bir mekan olarak aralıklarımızı açtığımız en büyük mekanlardan bir tanesi. Gördüğünüz üzerinde panoramik görüyoruz. Yani Kuşadası'nı her masadan görebiliriz burada. Bu yüzden biz araları fazlasıyla açtık. Gerekli ilgileri yani şu şekilde masalara servisimizi bize verilen genelgeden dolayı servislerimizi biz masaya bırakıyoruz. Daha sonra müşterilerimiz zaten bu anlayış çerçevesinde onlar da zaten dile getirmiyorlar böyle bir şeyi. Bu şekilde ilgileniyoruz. Ya gerek personelimiz eldiven, maske vesaire bunun gibi önlemleri alıyoruz. Masalarımızda küçük dezenfektanlarımız var. Onlardan da müşterilerimize veriyoruz. Bu şekilde geçirmeye çalışıyoruz bu dönemi. Pandemi öncesine kadar bizim işte çocuk parkımız, işte dedik ya, bayanlar çocuklarını alsınlar gelsinler, 3 bayan hadi çocukları da alıp gidiyoruz diyebilen bir yerdi burası. Şu an alışmaya çalışıyoruz o pandemi sonrası dönemine. Hep birlikte atlatacağız inşallah.
İnşallah diyoruz efendim. Şimdi lezzetlere gelmeden önce değinmem gereken bir şey var buradaki.
İç açıcı mavi ki mavi zaten biliyorsunuz özgürlükten tutun, güvenden tutun, aynı zamanda rahatlığı simgeler. Bu anlamda biraz konsepte değinmek istiyorum. Mavi ile beyazı harmanlamışsınız. Biraz bundan bahsedelim.
Şöyle bizim kolonlarımız vardı. Buraya geldiğimizde burası kahverengiydi. Biz şöyle bir şey düşündük. Denize bakıyoruz. Denizde 7 farklı mavi var. Ya da birçok mavi var. Biz burada her kolonumuzu farklı mavi yaptık gördüğünüz üzere. Farklı tonlardan denizin aynısını yakalamaya çalıştık. Çünkü biz denize çok yakın değiliz. Deniz manzaramız çok iyi ama denizin dibinde değiliz. Ama buradayken de oradaymış gibi his verebilmeyi istedik ve buna ulaşmaya çalıştık.
Peki gelelim en önemli noktaya. Dedik ya biraz önce de bir lezzet noktasındayız. Efendim bu noktada mutfakta neler pişiyor? Hangi konsept ya da hangi mutfağa ağırlık verdiniz? Biraz tatlarınızdan, lezzetlerinizden bahsetmenizi isteyeceğim sizlerden.
Biz şöyle 2001 yılından ustamız zaten Ege Lezzetleri bölümünden ikinci oldu Türkiye'de. Ustamız çok iyi bir usta. Burada uzun zamandan beri görev yapan, burada yetişmiş bir usta.
Ve aynı zamanda birincilik taşıyan bir usta var. Bu tam lezzet noktası.
Aynen. Şöyle şu şekilde bizim ustalarımızla kendimiz de bu şekilde koordineli çalışıyoruz. Kendimiz de bu işin içindeyiz. Zaten Giritli olduğumuz için Girit mutfağına daha çok ağırlık veriyoruz.
Neler var Girit mutfağında? Biraz izleyicilerimiz için açabilir miyiz?
Ege otlarımız var. Birazdan zaten size hepsini görsel olarak sunmayı istiyoruz. Ege otları daha çok şu şekilde bambul örnek vereyim. Bir otumuz var. Bilmem siz bilir misiniz?
Yani ben de bilmiyorum. Yani ben biliyorum ama izleyicilerimiz bilmeyebilir tabii ki.
Hı hı. Yani şöyle turp otundan tutun da bildiğiniz bütün böyle görebileceğiniz tatil beldelerine geldiğinizde karşılaşabileceğiniz her türlü ottan biz burada meze yapıyoruz.
Şevketi Bostanlardan, ebe gümeçlerinden.
Şevketi Bostan, semizotundan, tutun da turp otuna her türlü ottan, yani sizin evde yapıp veya yapamayacağınız birçok ottan biz burada meze yapıyoruz. Önemli olan ağırlığı buna veriyoruz. Yeşillik çünkü balığın yanına en çok yakışan yeşilliktir bizim görüşümüzde.
Peki gelelim balıklarımıza. Zaten balıkla işiyle uğraşıyoruz. Bunun verdiği bir özgüvenle yola çıktık diyoruz zaten. Gelelim balıklarınıza.
Balıklarımız her gün taze geliyor. Güzelçam'dan alıyoruz. Burada Güzelçam'da ufak teknelerin olduğu küçük bir limanımız var orada. Ahtapot, kalamar, karides, burada her şeyi yerli kullanıyoruz. İthal
Şu an izleyicilerimizin de ağzı sulandı gerçekten. Ara sıcaklar olsun, mezeler olsun. Masamızı süsledik. O zaman buyurun tadına bakalım diyoruz efendim. Öncelikle burada tabii ki her yerde gördüğümüz mezelerden bir tanesi diyoruz ama Girit ağırlıklı dedik. Öncelikle ben otlardan başlamak istiyorum Nursel Hanım. Şurada gördüğümüz otumuz.
Orada gördüğünüz üzere mantar, kırmızı biber, ondan sonra ebe gümeci, pazı, bunun gibi ve birçok Ege otlarının karışımı otlarımız var içinde.
Sadece Ege otlarının karışımı olduğu için de sadece bu yörede, bu bölgeye özgü bir...
Mevsimsel olarak içi ısırgan otudur vesaire, diğer otlarımızdan Arap saçıdır. Bunun gibi otlarımızdan karışık oluyor. Her mevsime uygun otlardan yararlanıyoruz o konuda. Biber tarator, kendisi biberde ızgarada biberi közleyerek, yani şişe takıp közleyerek yapıyoruz onu. O şekilde o da biraz meşakkatlidir. Bekliyoruz tekrar, ince biberden yapıyoruz onu.
Yine balık restoranlarından çok yakından tanıdığımız favamız var efendim.
Favayı biz şu an balat favası olarak kullanıyoruz. Yani bakla favasından daha şey, aslında favanın ilk merci balat favasıdır. Yani baklanın da ufağı, şöyle ufacık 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 oluyor. Mercimek değildir kesinlikle. O şekilde kullanıyoruz. Yani asıl fava o.
Ve biz de burada gerçek favayı kullanıyoruz. Yine çok yakından balık restoranlarında görmeye alışık olduğumuz ahtapotumuz, börülcemiz ve pancarımız da var.
Şöyle ahtapottan bahsetmek istiyorum. Buranın yerli, daha önce de dediğimiz gibi röportajımızda yerlisini kullanıyoruz. Bunu da her fırsatta dile getiriyoruz ki çünkü genelde ithal kullanıyorlar ve biz buradaki yerliyi kullandığımız için de farkındaysanız diğerlerinden bir kuple daha ufak dilimleri. Çünkü buranın ahtapotlarının dönem dönem mevsimleri oluyor. Buna nazaran bu şekilde oluyor bizim ahtapotumuz.
Evet, yine kalamarımız, yine yörenin kendine has kalamarı. Onu da tabii ki sizlerden dinleyelim. Yanındaki sosunu da sizlerden dinleyelim. Çünkü restorantına göre farklı lezzetli taratorlar tabii ki tadıyoruz. Ama yine de sizden dinlemek isteriz efendim.
Ya bizimkinin özelliği aslında çok bir içine ekstrem bir şey katmıyor olmamız doğal. İşte mayonez, onun yanında işte baharatı hafif olması yani. Biz çok fazla abartı bir şey koymuyoruz içine, işte kekiktir, ıvırdır, zıvırdır koymuyoruz yani onlar. Daha fresh, daha kalamarın tadını alın istiyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Kalamarımız da zaten kendimizin, kendi teknelerimizin Güzelçam'dan çıkıyor, koydan. Milli Park koyunun sınırlarından çıkıyor. Buranınkini kullanıyoruz. Bu yüzden bu şekilde, yani iri böyle görebildiğiniz halka halka olanlardan değil. Çünkü ithal kullanmıyoruz. Bu şekilde.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Başarı yolundaki hedeflerinizin de devamlılığını diliyoruz diyoruz ve bir lezzet noktasından sizlere seslendik. Türkiye'deki en iyi balık yapan ustalar burada diyoruz. Manzarayı ekranda görüyorsunuz. Sizi manzarayla baş başa bırakıyoruz. Biz de sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz.